Evet arkadaşlar, 17 sorunun çözümüyle devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde ikisinin toplam alanı 8x kare eksi 8x artı 2 cm kare olan birbirine eş iki kare diyor. Arkadaşlar eşse bütün özellikleri aynıydı. <clears throat> İki karenin birer kenarında 2 santimetrelik bölümü çakışık olacak biçimde yerleştirilmiştir. Bakın şurası şu çakışık olan biçim yer x santimetreymiş şurası. Şimdi ondan sonra diyor ki kırmızı renkli bu şeklin çevresi kaç santimetre diyor. Arkadaşlar karenin alanını nasıl buluyorduk? Bir kare kenarını diğeriyle çarparak buluyorduk. Şimdi iki kare varmış. Toplam alanları buymuş. Demek ki bunu bir ikiye böleceğiz. Bakın şu 8x kare eksi 8x artı 2. Şimdi arkadaşlar böyle ikiye nasıl böleceğiz bunu? Eğer ki bunun bütün katsayılar, bakın katsayıdır şunlar, bakın bunlar katsayı. Bu katsayıların hepsi bölünüyorsa 2'ye demek ki bölebilirim. Mesela şuraya bölelim. 4x kare eksi 4x artı 1. Ya da bunu iki parantezine alırsınız arkadaşlar. Oradan 4x kare eksi 4x artı 1 gelir zaten. Şöyle ikiye bölüp sadeleştirirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Önemli değil. 3 içinde 3'ü parantezine alabiliyorsanız, yani tam bölünmesi için 3 parantezine alırsınız. Değilse arkadaşlar dediğim gibi katsayıları böyle 3'e bölebiliyorsanız doğrudan bölersiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu da bilinecek. Şimdi bu bir kare olduğuna göre bu da bunun alanı bir tanesinin alanı olduğuna göre bu bir tam kare arkadaşlar. Nasıl tam kare? Bakın 2x'in karesi burası. Burası 1'in karesi. Bir de çarpımların iki katı olacaktı arada değil mi arkadaşlar? Bakın 2x ile 1'i çarptık. 2x çarpımların iki katı 4x oldu. Eksi olduğuna göre 2x eksi 1'in parantez karesi bu arkadaşlar. Demek ki bu neymiş? 2x eksi 1'miş. Şurası da 2x eksi 1'miş arkadaşlar. Çarpılmış, bulunmuş bu ifade. Şimdi burası da 2x eksi 1 arkadaşlar. Bu 3 tane burada var. Bakın 6 tane 2x eksi 1 çevrede. Doğru mu? 6 tane 2x eksi 1. Artık biraz pratik yapalım bazı şeyleri. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Şurası x'miş. Şurası 2x eksi 1'den eksi çıkartıyorsunuz. 2x eksi 1, 2x eksi 1 eksi x oluyor. Yani x eksi 1 oluyor arkadaşlar burası. Değil mi? Şurası x eksi 1 oldu bakın. X eksi 1. Burası da x eksi 1 oldu. Artı 2 tane 2 parantezinde x eksi 1 arkadaşlar buraya, değil mi? Evet, çok güzel. 12x eksi 6 artı 2x eksi 2 arkadaşlar. Bak 2 x'leri topluyorum. 2 tane x, 12 tane x ne oldu? 14 tane x. Eksi 6 eksi 2 ne oldu? Eksi 8 arkadaşlar. Bakın cevap bu. Tamam. Arkadaşlar kare ile ilgili bilmeniz gerekenleri kısaca tekrar edelim. Demiştik ki karenin bütün kenarları birbirine eşit. Bütün açıları 90 derece. Çevresi 4, yani bir kenara A ise çevresi 4A. Yani bir kenarı 8 ise çevresi 4 kere 8 32. Bir kenarı 8 ise alanı 8'in karesi diyorduk. 8'in karesi de 64 arkadaşlar. Bu şekilde hesaplayacağız. Bakın bu dikdört karenin nesi vardı? Köşegenleri vardı. Söylemiştim size köşegenler alanı 4 eş parçaya bölerdi. Bu alanların hepsi birbirine eşitti. Şu köşegenlerin şuraları birbirine eşitti. Şurası 90 dereceydi arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ve şuralar açıortaydı 45-45 dereceydi. Bakın şuralar 45-45'ti arkadaşlar.
45 45 olduğuna göre şöyle alabilirdik. Bakın karenin iki kenarını alıyorum. Bir tane köşegenini aldım. Şöyle 90 derece burası. Şurası 45 45 arkadaşlar. 45. Diyelim ki karenin bir kenarı 8 8 ise burası da 8 kök 2 idi. Demiştik bunu da ikizkenar dik üçgende bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Dikdörtgende bundan farklı ne vardı arkadaşlar? Sadece şu vardı. Bakın dikdörtgende sadece fark şuydu arkadaşlar. Yine burada şöyle köşegenler birbirini bölüyordu. Bu açılar yine 90 derece ama açıortay değil arkadaşlar. Köşegenler burada açıortay değil. Yalnız şöyle birbirini ortalıyorlardı. Ama 90 derece değil burası arkadaşlar. Bu alanlar da birbirine neydi? Eşitti yine arkadaşlar. Bunlar kare, dik üçgen ve dikdörtgenden bilinecek arkadaşlar.